Şurada belirtmiş olduğu kolektifin bir kısmı için üçüncü kişiler, durumlar, aşılması gereken engeller neyse yani o engel. Sizinle iletişim kurmasının önünde veya ilişkiyi tekrar rayına oturtmak noktasında engeliniz neyse. Bazılarınız için yine söylüyorum bakın. Boşanma kararı verdik, vazgeçtik. Boşanma kararı verdik, o henüz bir eyleme geçmiyor. Veya ben boşanma kararı verdim işte ama hiçbir şey netleştirmedik. Uzun süredir bir birlikteliğimiz var. Birlikte mi olacağız, ayrılacak mıyız? İlişkiyi daha bir üst bir mertebeye mi taşıyacağız? Bunun kararını aldık, veremedik. İşte epeydir flört ediyorduk. Artık yani biz sevgili miyiz, değil miyiz, o muyuz, bu muyuz, partner miyiz? Bizim ilişkimiz ne ifade ediyor sorusunu da sormuş olabilirsin. Durumunuza göre alın arkadaşlar. Yani burada kişinin kendisi olabilir. Sizin aranıza giren durum onun vesvese sahibi, basiretsiz, eyleme geçemeyen ya da hata yaptıktan sonra özür dilese de her şeyi yaptığı gibi bunu da eksik yapan biri olabilir. Yani ilişki içerisindeki engel kendi sıkıntıları da olabilir. İlişki içerisindeki engel bir aile engeli de olabilir. İlişki içerisindeki engel size geçmişte yaptığı hatalar olabilir. Yani üçüncü kişi, durum, olay neyse ilişkiye gölge eden şey, bunun kendisine de sana da çok acı verdiğini, şu an bunu çözebilecek bir güçte kendisini hissetmediğini, en azından senin istediğin biçimde tam, sağlam, kararlı, böyle bir dik duruşu vardır ya insanın. Evet, bu telafiyi yapmak istiyorum ama kolektifte %50-50 şöyle bir şey var. Burada engellerim var. Şu an yapamıyorum. Bu iş biraz zaman istiyor. Veya benim yapacağım şeyler seni şimdilik tatmin etmiyor durumu da olabilir. Tamam. Evet, Azize kartına da neymiş burada bu kadar sabır gösterilmesi gereken konular, durumlar. Tamam. Yani üçlü ilişkiler, romantik ilişkilerde söz konusu olabilir burada. Azize kartı geldiği için bunu lütfen unutmayın. Veya işte bir burada bahsetmiştik anne, aile, yaşça büyük, abla, kardeş neyse bir şey bir şey engeli de olabilir. Bakın bu Azize kartıyla ne söylüyorsun sen bize? Ne var burada? Evet. Bakınız arkadaşlar. Yani büyük değişimler, büyük dönüşümler, bir şeyin çok köklü bir şekilde değişmesi gerektiğini biliyor aklındaki. Seninle bizim ilişkimizin tekrar doğru bir noktaya evrilmesi için çok sağlam bir duruşla birbirimize, burada mahkeme kartını da şöyle alalım. Çok net, her şeyin çok açık olduğu şekilde yaşayabilmemiz için bir şeylerin çok köklü bir şekilde ve bir süreçte, bir süreçle birlikte düzelebileceğini söylüyor. Yani burada yapılması